Arkadaşlar bu sefer daha çok parçayı sakladım ve Buğlem de bize eşlik edecek. Joker ve Joker'in arkadaşı da bunların içerisinde. Bakalım Azra ve Buğlem sakladığım oyuncakları eşli bir şekilde bulabilecekler mi? Sare, Buğlem. Benim şarj aletimi getirmeye gitmişlerdi. Hala gelecekler. Ben sakladım, ettim. Hala ortada yoklar.
Anne bu nerede yok?
Bekliyorum. Tamam, mutfakta mutfakta dedim.
Ay yok burada da.
Tamam. Hadi gelin bakalım. Yine eşli bir şekilde bulmaya çalışıyoruz. Buğlem gel.
Bak şimdi bu kadarcık senin, bu kadarcık da benim.
Mesela
Yani bunlar önündekilerini sen bilirsin, ben de önümdekilerini.
hiç değmiyoruz. Bazı bardaklar çok hassas, devrilebilir. İçindekiler büyük geliyor çünkü.
Şimdi ben bunu açacağım.
Aç bakalım ne çıkacak.
Şoker.
Joker. Joker'in arkadaşı nerede olabilir?
Çok kelin arkadaşı, bunu açacağım.
Aç bakalım. Dikkatli aç. Da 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 dam. No. Kapat.
Buna.
Aç.
Aha.
Tebrikler. Dik bir şekilde koy bakalım. Şimdi Buğlemcik sen aç bakalım ne? Hangilerini açmak istersin? Tamam.
Bak aşk oldu.
Aa, o zaten takım. Tamam. Onu bardağın içine kondurabiliriz. Buğlem de buldu bir tane. Evet.
Anne bak aşk oldu aşkı.
Sare. Evet. Şimdi Sare'de sıra. Şu bardağı kaldırayım.
Ben bunu.
Aç.
Ama bu da benim.
Bilmiyorum. İki tane açacağız işte.
Hmm, ben bunu açacağım.
Hı.
Anahtarı. Yol bebeki de bulmalıyım.
Lol bebek koymadım. Lol bebek bugün burada dışarıda. Ama başka bir aksesuar koydum mu şu an hatırlayamadım.
Hmm. Anne, buradan sıra sende.
Tamam, Buğlem açsın. Hmm, tamam lan eşli değil. Evet, Buğlem de bir tane buldu.
Evet, şimdi kutusuna koy. Ben kutusuna koy.
Koy bakalım.
Benim iki tane bardağım
Şuraya koyalım. Evet.
vardı.
Buğlem'in. Bu neydi? Parfüm müydü? Ayna mıydı?
Yok, bu ojeydi. Oje. Tırnaklarına sürüyordu.
Oje miydi? Hatırlayamıyorum ki.
Hadi bana iki tane sana bir.
Burada da kızımın sesi.
Teyze ben de Barbie'lerin saçını alıyorum böyle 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 yapıyorum.
Hı. Evet. Şimdi Sare'de sıra. Hangilerini açacaksın?
Hmm, bunu.
Hangisini? Aç bakalım ne çıkacak. He, lol bebeğin tamam. O ikisi olabilir. Evet, Buğlem açsın.
Teyze Azra demişti ki bu taraflar benim böyle olanlar.
Sen istiyorsan buradan da açabilirsin.
Öyle olanlar da
Fark etmez.
Hayır, bunlar benim, bunlar da senin.
Eyvah, işte dikkatli olun demiştim.
bak.
Tamam, hadi öyle aç önünden. Tamam, aç bakalım.
Aa, kay, kay buraya.
Aa, lol gör. Tamam, oraya koy istersen eşleş.
Buraya koy, bu mama. Bunu buraya koyacağım.
Ben de ben burayı istiyorum.
Tamam Sare, fark etmez.
Ama tamam da bu da yol bebek.
Evet öyle de neyse. Evet, hangisi?
Yani bu,
<laughs> Lol ayakkabısının biri burada kalmış.
buna.
Tamam.
Aa.
Tek mi o? Hmm. Onun muhtemelen eşi vardır. Olmadı Sareciğim. Tamam. Onu bir yere koy. Koy bir bardağın içine. Tamam. Açalım Buğlemciğim. Bakalım ne çıkacak, onu istiyorsun. Aa, sen de o zaman bununla eşleştir Sare. İyi fikir. İkinizin de olmuş oldu bak. Süper oldu. Hiç tahmin etmemiştim böyle olacağını. Ee, Buğlem'e çanta gözlük, Sare'ye hmm, saç fırçası gözlük oldu. Güzel. Şimdi Sare'de mi sıra?
Evet, şimdi ben bunu açacağım.
O benimdi.
Aç bakalım. Ha, o zaman bu, bunu açabilirsin.
Hayır, bu benim, bu benim.
Tamam Sare'cim.
Buradaki
Hmm.
Şuraya kadar bak.
benim.
Bir, iki sene. Bir, iki Buğlem'in eşli gidiyor. Güzel.
Ama bak şimdi bunu burada sanıyorum. Evet, Rusya.
Ya.
Ama Sarecik.
Bu benim.
Hadi devam edelim. Buğlem oyundan ayrıldı. Üzüldü çünkü. Evet Sare, devam et.
Ama bu benim.
Tamam, hadi devam ediyoruz.
Bu benimdi.
Sarecim devam ediyoruz. Hadi Sarecim. Hadi, bekliyor arkadaşlarımız.
Şuna.
Evet. Sen elin hep ona gidiyor Sare ama eşini bulamadın. Evet. Hangisinde olabilir? Bunda mı? Bunda mı? Çok şükür sonunda eşleşti.
Ne?
Onu da bir bardakta birleştirelim. Getir bakalım.
Onu.
Tamam. O zaman tek kalan ne olabilir?
Düşüneyim. Düşünemedim.
Bulamadın mı ne olduğunu? Neymiş? Nasıl hiç? Aha, boşmuş. Ben bunun eşini saklamamış mıyım?
Nereye koymuşuz onu? Ay, bacağımın altında kalmış. Bunu saklamamışız. Tamam, neler elde ettik? Bir tane dansçı kız. Bir tane bebek setimiz oldu. İki tane lol bebek aksesuarlarımız oldu. Bir rujumuz var. Rujun içinde kolye de vardı. Şöyle. Bu kadar mı?
Hı. Bir de bu, bu da.
He, bir tane de Barbie'nin ruju diyor Sare. Ama ben emin olamıyorum. Bilmiyorum. Aa, Joker'le şey. Arkadaşını da buldum. Tamam. Kaç oldu şimdi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi set oluşturmuşuz.
Anne o anne, hep şimdi oyuncak olsun. Anne tamam ama birazcık boş olsun. Hadi ben de gidiyorum.
Şimdi Sare yeniden istiyor. Buğlem'in gönlünü al. Buğlem'i de getir anneciğim. Tamam mı? Koş Buğlem'i de getir annem. Hadi sevap ama. Hadi. Evet. Joker'i hemen sakladım. Joker'in arkadaşını da nasıl saklayacağız bilmiyorum. Sığmıyor. Aa, böyle yatay vaziyette daha iyi oldu. Evet, onu da sakladık. Şurada hemen şöyle saklayalım. Kaçıncı tur bilmiyorum ama bayağıdır biz bu oyunu oynuyoruz. Şöyle bunu da saklıyorum. Bu sefer eşleştirme yapmayacağım. Ben sıkılmaya başladım. LOL'ün çantası. LOL bebeği nasıl saklayabilirim? Bardağın içinde sığdırmam lazım. Şöyle hop. Şöyle. Ay, durmuyor. Yine durmuyor ama idare eder. Güzel. LOL'ün bir iki eşyasını sakladım. Kaç parça oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. ona tamamlamak istiyorum. Şu bilekliği saklayayım. dokuz oldu. Ve, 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 ve sizce hangisini saklamalıyım? Yorumlara yazın bu arada arkadaşlar. Sare görsün, mutlu olsun. Ruju saklamayacağım. Zaten kırık bir ruj o. Onu Sare vermişti sakla diye. Bunu mu saklasak? Bunu mu saklasak? Bilemedim. Hmm, kararsız kaldım.
Evet. Yazın bakalım. En çok hangisini saklamamı istersiniz? Bekliyorum. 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 Tamam. Şunu saklıyorum. Ve geldiler. Buyurun gelin bakalım.
Ya anne ya.
Efendim.
Bu, bu adam kendi evine gitmiyor. Bu bunun evi değil.
Hadi Sare başlıyoruz.
Kendi evime gideceğim ben.
Hadi Sare.
Ama bugün mü gidecekler?
Galiba bugün dün öyle demiş teyzem.
Evet. Ama bilmiyoruz. Belki anneannem yine hasta olar. Ya gider.
Evet, anneannemiz bizim hastanede yatıyor. Teyzemiz ona bakıyor. O yüzden Buğlem bizde kalıyor, değil mi?
Anne pilimi
Ama
Evet, şarjım
bitiyor.
dedi ki gece ta yarın yarın bir
bitiyor. Hadi Sare'cim. Sare şarj aletini almaya gitti. Buğlem başlıyor musun açmaya?
ne?
Anne.
Teşekkürler. Evet, çocuklarım geldi artık.
Ben bunu. Ben bunu anne.
Bakalım bakalım bakalım. Onu mu? Aç.
Aa, ha.
<laughs> Joker.
Ha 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 ha. Şuraya koyalım.
Buradaydı bu bu. Buydu.
E tamam buradayım.
Joker. Tek tek diziyoruz bugün.
Ben de buna.
Bardaktan ne çıkarsın? Buğlem sen de açabilirsin. Dur Sare, Buğlem açsın. Barbie'nin oje, ruju dedik değil mi ona?
Yok oje oje tırnaklarına.
Ay oje mi? Hep unutuyorum ne olduğunu. Tamam.
Tamam ben de bunu açacağım.
Bunu da ben şuraya koydum. Aç bakalım. Aa, göster ama görmedim. Hmm, şeyin arkadaşı, Joker'in arkadaşı. Onun adını hala yazmadınız yorumlara. Biz o yüzden bilemiyoruz.
Filme mi atacağım?
Evet. Şimdi Buğlem'de sıra. Buğlem hangisini açmak istersin?
Teyze. Ama biz Adana filmini açamıyoruz.
Atarız biz sana. Evet Buğlem, hangisini açmak istiyorsun? Vay, LOL'ün gözlüğü. Bakalım LOL bebek varmış.
Ben de bunu.
Aç bakalım. Ee, kolye.
Ama
Ama orada benim yerimde.
e sonra şimdi değil.
Tamam, fine. İstediğiniz yerden alabilirsiniz. Evet, koyalım onu da.
Anne ya boşlar yok mu?
Bilmiyorum.
Buğlem.
Sıra bende.
Ay.
Pardon. Evet.
Of ama benim iki tane.
Aa, yine lol.
Of ama benim hiç yolum çıkmıyor.
Ne olsun.
Bana ben de buna.
Ben kal.
Aç.
Onu ben açacaktım az önce.
Aa.
Sonra ben açacaktım.
Tamam, buraya ekle.
Senin de iki tanesin var.
Tamam, senin de iki tane var.
Ama bak senin iki tane.
Evet, şimdi sıra kimde?
Oh canıma değsin. Ya.
Ya.
Tamam hadi. Kimde sıra?
Buradaki benim de.
Tamam Buğlem, devam et. Ne açıyorsun? Hangisini?
Ya anne ama, ama bu benim olacak.
Onu mu açacağım? Tamam.
Bak benim bir tanecik.
Sareciğim. Onunla bir bardağa koyalım. Güzel. Sare aç bakalım. İki tane kaldı senin bardağın.
Hı hı.
Zaten benim bardağım da bitmiş.
Aa, boşmuş. Bir tane de boş vermiş. Şimdi Sare açacak. Sare aç bakalım bardaklarını.
Bunu.
Evet.
Hmm.
Hmm, benim sevdiğim kız. Evet.
Bana.
Son bardağımızdan ne çıkıyor bakalım.
Hmm, düşüneyim.
Boş.
Boş mu?
Galiba.
He, seti oluşturmuş olduk. Evet, bu seferki oyunumuzda neler çıktı?
Teyze.
Şu birleşik değil.
Ben bardaklar toplansın diye yaptım. Evet, neler çıktı? Joker ve arkadaşı. Ruj muydu, oje miydi?
Ruj, aje.
Ruj. Lol bebeğin aksesuarları. Sare'nin aksesuarları ama Buğlem de kullanabilir. Lol bebek ve lol bebeğin tarağı çıktı. Görüşürüz arkadaşlar.
Ama bu benim bir tane.
Olsun. Hoşça kalın.
Ne olsun diye.